Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Yasin suresi 66. ayeti kerimeyle dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde 65. ayet-i kerimeyi icra etmiştik ve inşallah bugün nasip olursa kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabi bu aynı zamanda yani Yasin suresi 66. ayet-i kerime 5. sayfada 5. sayfayla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce tecvid tahlillerimizi yapalım. Velev neşâ'u meddi muttasıl.
Muttasıl.
Latamesnâ meddi tabii.
Med tabii.
Alâ meddi munfasıl. A'yunihim fe mimin izharı. Festebekussi la mutarifin idgamı ve bilagunne. Sira hükmü ra kalın ve meddi tabii. Fe enne teşdid ma'al gunne ve meddi tabii. Yub B'de kalkale sıfatı. Sirun hükmü ra kalın ve meddi arız. Hemen şimdi bakalım bu ayet-i kerimede sıkça yapılan veya muhtemel çıkabilecek hatalara. Velev neşâ'u burayı uzatıyoruz. Meddi muttasıl demiştik. Yalnız uzatırken şu şin harfini uzatırken a sesi vermiyoruz. Yani şöyle değil. Velev neşâ'u şeklinde a sesiyle. Burada iki tane vav harfi var. Araya bir lam harfi girmiş. Öncelikle bu iki vava dikkat edeceğiz. Yani her ikisinde de dudaklar önde buluşması, toplanması gerekiyor. Tabi vav harfinde dudaklar arasındaki boşluk ne kadar olması gerekiyordu? Nohut tanesi kadar bir boşluğun olması gerekir. Yani V demiyoruz buna. Türkçedeki gibi V demiyoruz. V, velev, velev. Devamında neşâ'u, neşâ'u şeklinde A sesi vermiyoruz. Şin harfini uzatırken çok yavaş okuyorsak, yani tahkik usulü üzere okuyorsak da ne yapıyoruz? 4 elif miktarı uzatıyoruz. Devamında latamesna Bu nasıl okunuyor? Bu kelime letamesna şeklinde okunabiliyor. Yani ta harfine ve şuradaki son harf olan nunu uzatırken a sesi vermiyoruz. Da'yı da t olarak okumuyoruz. Yani letamesna şeklinde bir okuma var. Dikkat edelim. Le ta kalındır. A sesi verdik. Letamesna, letamesna, velev neşâ'u letamesna. Devam edelim. Ala a'yunihim. Ala değil. Ala. Burada elif yok, ayın var. Dikkat ediyoruz. Ala a'yunihim. Ayunihim şeklinde şu kelime okunabiliyor. Her zaman olduğu gibi sakin olan ayn harfi elif olarak okunabiliyor. Dikkat edelim. Bu sakin olan ve boğaz harfi olan ayındır. Haliyle ala a'yunihim. Harekelere dikkat. Y dammeli değil mi? A'yu. Ne, nun harfi kesreli, H harfi kesreli, her ikisi de a'yunuhum şeklinde bir okuma olduğu için bunu burada belirtmemiz gerekiyor. A'yunihim, ala a'yunihim. Mimde dudaklar kapandı. Devamında festebekus sirata. Burası da önemli. Nasıl okunabiliyor? Festebekus sirata şeklinde okunabiliyor.
Evet.
Muhtemel çıkabilecek hatalar burada yine var olabilir. Dikkat edelim. Festebekussi. Burası da önemli. Kaf harfine dikkat ediyoruz. Bunu kef olarak okumuyoruz. Ku değil yani. Festebekussi. Dammeden şurada sat harfi kesreli şeddeli geçiş var. Dudakları ne yaptık? Hemen geri çektik. Kussi. Festebekus sirata. Bu ağzımızın düzelmesine çok yardımcı olacaktır.
Evet.
Bu geçişler var ya, dammeden fethaya geçişler özellikle buralarda bu ağzımızın düzelmesine ileri derecede vesile olacaktır. Sada dikkat, I, I arası bir sesle. Ama tutmuyoruz tabi. Bilagunne değil mi?
Evet.
Ra'ya dikkat, kalındır. Ta keza kalındır. Her ikisine A ses verdik. Burada sadece sat harfine I, I arası bir ses verdik. Devamında hem ra'ya hem ta'ya ra'yı uzatırken bir elif miktarı A sesi, ta keza A sesi. Her ikisi de kalın bir harftir. Sirata, festebekus sirata, ta. Devamında feenne, feenne tutuyoruz. Nun şeddeli.
Evet.
Bir elif miktarı da uzatıyoruz. Son kelimede yubsirun, yubsirun şeklinde yüp. Yani P olarak okunabiliyor bu B harfi.
Evet.
Kalkale var. Kalkalemizi yapıyoruz. Yub. Çok abartmıyoruz yani. Yub, yub. O zaman hareke vermiş oluruz. Yubsirun, yubsi. Evet, yine sat kesreli i, i arası. Son olarak ra'yı uzatırken dammeli ra'yı u sesi kalındır ra.
Damme harekesi almış. Diğer bir ifadeyle ötre değil mi? Ara ara bunları hatırlatalım. Aynı şeyi söylemiş oluyoruz. Yani biz fetha derken üstün, kesre derken esre, ötre derken de damme demiş oluyoruz.
Evet.
Tersinde söylesek durum değişmez. Evet, son kelimede yubsirun. Evet, nunu da ne yaptık?
Belli.
Belirttik. Devam edelim. 67. ayeti kerimeyle Yasin suresi 67. ayeti kerimeyle devam ediyoruz. Velev neşâ'u, keza bir önceki ayet-i kerimede olduğu gibi meddi muttasıl.
Muttasıl.
Lemesahna meddi tabii. Hum a mimin izharı, ala meddi tabii, meka meddi tabii, netihim fe yine mimin izharı, femesteta meddi tabii, u meddi tabii, mudiyen şurada İdgam misleyn bila gunne, mudiyye ve idgam ma'al gunne ve la meddi tabii, yar hükmür ra kalın, ci'un ve son olarak dammeli aynı harfini uzatırken meddi arız.
Arız.
Şayet vakıf yapacak olursak.
Yapıyorsak.
Evet, vakıf yapıyorsak burada meddi arız kuralı gerçekleşir. Bakalım şimdi bu ayet-i kerimede bir önceki ayet-i kerimede olduğu gibi keza vavlara dikkat. Ve, velev, velev bu ağızla alakalı bir şey. Bunu alıştırmamız lazım.
Evet.
Her vav harfi geldiğinde dudaklar önde toplanması gerekiyor. Velev neşâ'u yine keza burada şin harfini uzatırken e arası bir sesle uzatmamız gerekir. Neşa değil. Velev neşâ'u. Velev neşâ'e. Devamında lemesahnâhum, lemesahnâhum. Burada sadece h harfi sakin ve kalındır. Onun dışındaki harfler incedir. Nasıl okunuyor bu kelime? Lemesahnâhum şeklinde okunabiliyor. Değil mi? Evet, h sakin ve kalın. Nun'u uzatırken de a sesi vermiyoruz. E a arası bir sesle sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Lemesahnâhum, lemesahnâhum. Devamında ala mekanetihim, ala değil, ala ayna dikkat. Mekanetihim, mekanetihim değil. Yani kef harfini uzatırken yine evet a sesi vermiyoruz.
A sesi değil.
E a arası bir sesle sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Mekanetihim, ala mekanetihim. Devamında mimde dudaklar kapandı. Mekanetihim dedik, bitti. Sonraki kelimeye geçiyoruz. Femesteta'u. Burası önemli. Femesteta'u şeklinde yaygın olan okumalar arasındadır. Femesteta'u doğru okuyuş olmaz. 1. Femeste. Şu sinden sonra T geliyor.
Akabinde, şimdi T ince ve sert bir harftir. Akabinde da kalın ve sert bir harftir. Bunu karıştırmayacağız.
Evet.
Femesteta, femesteta. Son olarak da şu dammeli ayn harfini de elif olarak, dammeli elif olarak, hemze olarak okumayacağız. Femesteta'u, u bir elif miktarı. Femesteta'u devamında mudiyyevve. Evet, burada da muziyyen şeklinde, muziyyen veya müdiyyen şeklinde her zaman olduğu gibi tat harfi karıştırılmaya müsait bir harftir.
Evet.
Mahreç olarak benzerlikleri var, yakınlıkları olduğu için değil mi? Bu evet doğru, mahreç olarak zor bir harftir. Çıkarılması zor ama imkansız değildir.
Evet.
Evet, İbnül Cezeri Hazretleri ne demişti? Es'abul hurufi telaffudan, dat harfi için böyle bir ifadesi var. Yani telaffuz bakımından harflerin en zoru dat harfidir. Ama çıkarabiliriz, değil mi? Mahrecini iyi okumak lazım. Ve iyi tatbik etmek lazım. Şimdi mudiyyevve geçiş var. Tenvinden sonra vav geldi. Ne dedik? İdgam me'al gunne. Mudiyyevve. Otomatik olarak mudiyyevve. Son kelimede ve la yerci'un. Yerci'un. Bu da yaygındır ama doğru okuyuş değildir. Ra sakin, makabli meftuh kalın. Yar, ye kalın değil. Ra kalın.
Evet.
Yar değil, yar. Yer, yerci'un. Ayna dikkat, bu da elif değil.
Un değil.
Evet, un değil. Evet, bunu da bu şekilde ifade etmiş olalım. Son kelimede ve la yerci'un. Devam ediyoruz. Bir sonraki ayeti kerimeyle ve mennu idgam misleyin ma'al gunne. Nuammi derken idgam misleyin bila gunne.
Evet.
Nuammir hükmü ra ince. Hu zamir kasr ile nunekki idgam misleyin bila gunne. Nunekkis hu zamir kasr ile fil la mutarifin izharı halqo. Burada kalkale. Efele meddi tabii ya'qilun. Dammeli lam harfinde meddi arız.
Meddi arız.
Şimdi bakalım bu ayet-i kerimede sıkça yapılan veya muhtemel çıkabilecek hatalara. Ve mennu. Evet, burada ne yaptık? İkinci nunu telaffuz ederken, dammeli nunu telaffuz ederken tuttuğumuz esnada ne yaptık? Dudakları öne götürdük.
Öne.
Ve mennu şeklinde birazcık tutuyoruz. Nuammirhu. Burası önemli. Nuammirhu şeklinde bir okuma var. Bir de şu zamir bazen uzatılabiliyor. Ne dedik?
Evet.
Zamir kasr ile. Yani ne demekti? Uzatmadan.
Uzatmadan.
Zamirin makabli sakinse zamir uzatılmaz.
Evet.
Biraz sonraki kelimede de keza bazen uzatılmalar oluyor. Ama önce şunu tekrar ifade edelim. Zamirin makabli sakinse zamir uzatılmaz. Ve men nuammirhu nunekkishu şeklinde devam ediyoruz. Ayna dikkat, elif değil. Nuammirhu değil. Ra ince, ra sakin, makabli meksur yani kesreli değil mi?
Evet.
Veya esreli fark etmez. Ra burada ince okunması gerekir. Ve men nuammirhu. Devamında nunekkishu. Keza burada da şu zamir yine uzatılmaz.
Kasrili.
Neden? Makabli sakindir.
Evet.
Zamirin makabli harekeli olduğunda uzatılır. Zamirin makabli, yani makabli neydi? Kendisinden önceki harfin harekesi sakinse, cezimliyse o zaman zamir uzatılmaz.
Uzatılmaz.
Uzatılabiliyor. O yüzden ifade etmiş oluyoruz bunu. Ya burada bir önceki kelimede ya da nünekkishu kelimesinde şuradaki son harf olan zamir bazen uzatılabiliyor. Her ikisi de uzatmaz. Fil halq. Burası da önemli. Fili değil, dilimizi hemen bırakmıyoruz. Fil halq. Fil halq. Ha'ya dikkat, H değil.
Evet.
Bu önemli bir kelime. Özellikle burada dikkat etmemiz gerekiyor. H harfi nasıldı? Boğazımızı hırıldatarak çıkarmış olduğumuz bir harfti. Fil halq. Fil halq. Halaq değil. Fil halq. Bu kadar. Lamı cezmli haliyle okuduk ve geçtik. Durduk. Durduğumuz için de kalkalemizi yaptık.
Evet.
Şayet geçecek olsaydık, vakıf yapmadan geçecek olsaydık o zaman kalkale hükmü burada olmayacaktı, düşecekti.
Olmaz.
Ama biz duruyoruz. Ama yine de bunu ifade ediyoruz. Şayet devam edecek olursak o zaman nasıl yapacağız? وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا şeklinde devam ediyor olacaktık.
Evet.
Son olarak اَفَلَا يَعْقِلُونَ yakilun. Bu da yaygın olan okumalar arasında. Öncelikle ayın sakindir, elif değil. Ya, efela ya'qilun, qi, kaf kesre, i arası ve son olarak lamı uzatıyoruz. 4 elif miktarı incedir. Efela ya'qilun. Devam ediyoruz. Ve ma med tabii alle idgam misleyn bila gunne allemna med tabii huşşi la mütarifin idgamı ve bila gunne şi'ra hükmü ra kalın Ve ma meddi tabii. Yembe iklap. Sakin nun b'ye uğradı. Gî meddi tabii. Le. Burada durduk. İn hu. Burası izhar. İzharı mutlak. İn huve illa teşdid bila gunne ve meddi tabii. Zikrun ve idgam ma'al gunne ve kur hükmü ra kalın. E meddi tabii. Nüm idgam ma'al gunne mübin ve son olarak B'yi uzatırken meddi arız. Şimdi bakıyoruz bu ayet-i kerimede sıkça yapılan veya muhtemel çıkabilecek hatalara. Ve ma vav'da dudaklar önde. Ma meddi tabii demiştik bir elif miktarı ama a sesi vermiyoruz.
Evet.
Ve ma allemnâhu şi'ra. Burası da önemli. Allemnâhu şi'ra. Allemnâhu şi'ra şeklinde. Bu da yaygın olan okumalar arasındadır. Öncelikle aynı harfine dikkat edelim. Bu bir. Allemnâ. Allemnâ. Aynı harfine dikkat. Allemnâ nunu uzatırken a sesi vermedik. Huşşi'ra. Burası da önemli. Şu dammeden keza kesreye geçerken dudakları zaten ne yaptık? Hemen geriye çevirdik.
Geriye.
Allemnâhu şi'ra. Şira değil. Burada sakin olan bir ayın harfi var. Akabinde de kalın olan ra harfi var değil mi? Şi'ra. Şira değil, şi'ra. Ve ma vava dikkat. Yine dudaklar önde. Mime dikkat. A sesi vermiyoruz. Uzatırken sadece bir elif miktarı. Devamında yembagîle. Ne oldu? Burada iklap yaptık ve nunu B'ye kattık. Önce çevrildi, mime dönüştü tutarken. Yem, yem, b, b sonra. Yembagîle, yem. Şöyle dudakları çok böyle iç içe yapmıyoruz. Şöyle değil. Yembe değil. Normal haliyle. Yembagîle, bagi uzatıyoruz. Leh dedik ve burada durduk.
Evet.
Şayet geçecek olsaydık o zaman ne olurdu?
Uzatmamız gerekiyor.
Zamir med ile okunması gerekirdi. Bir elif miktarı değil mi? Yenbagî lehu in huve diye devam edecek olursak o zaman burada zamir med ile makabli harekeli olduğu için durduğumuzda uzatmıyoruz.
Evet.
Devamında in huve, burada izharı güzel yapıyoruz değil mi? Nun'a hareke vermekten kaçınıyoruz. İn huve illa zikrun ve zikrun değil bu yani peltek olan Z harfi var burada, keskin Z yok.
Evet.
Zikrun ve idgamı yaptık, ne yaptık? Bu tenvini vava kattık. Zikrun ve dudaklar zaten önde. Niye? Çünkü ra'nın harekesi zaten dammeli. Tenvinlidir, dammelidir. Vav da dudak harfi olduğu için haliyle dudaklar ne oluyor? Burada birazcık tutarken sabit bir şekilde önde kalıyor. Zikrun ve Kur'anun ve Kur'anun değil. Ve Kur'anun. Bu da yaygın olan okumalar arasındadır. Ve kur, Ve Kur'anun tutuyoruz değil mi? Tenvin mime uğradı. A'yı A şeklinde burayı okumuyoruz. Yani bu şuradaki hemzeyi uzatırken A sesi vermiyoruz. Ve Kur'anun ve Kur'anun. Son olarak mübin. B'yi uzatıyoruz. Ve sondaki nun harfini de sakin olduğu için, yani biz daha doğrusu durduğumuz için, duruyorsak şayet, ki burada durma zorunluluğumuz yok. İstersek burayı okuyup bir sonraki ayet-i kerimeye geçiş yapabiliriz. Ama biz ne yapıyoruz? Burada vakıf yapıyoruz. Geçiş yapacaksak da uygun bir yerde durup geriden almamız gerekiyor ve öyle devam etmemiz gerekiyor. Ama biz talim yaptığımız için ne yapıyoruz?
Duruyor.
Duruyoruz. Durduk, sonda nun var. O zaman ne yapıyoruz? Nunu da, o nunun sakinliğini az da olsa belirtmiş oluyoruz. Evet. Burada duralım. Şimdi ne yapacağız? Geldiğimiz yere kadar ayeti kerimeleri talimli bir şekilde okuyarak bu dersimizde inşallah bitireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu ifade edelim. Tekrar besmeleyi çekeceğim. Ra'larda özellikle besmele çekerken dudaklar öne gidebiliyor. Bu istemsizce olan bir şey olabilir. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim şeklinde, hatta vav olarak da okunabiliyor. Dikkat ediyoruz. Besmele-i şerifte dudakların öne gitmesini gerektiren hiçbir hareke yok.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim, ağız açık. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de çok fazla ra'yı bastırmıyoruz.
Evet.
Uzun zamandır bu bilgiyi hatırlatmamıştık. Bu dersimiz vesilesiyle hatırlatmış olalım. Şöyle değil. Bismillahirrahmanirrahim şeklinde çok aşırı mübalağa yaparak oraları okumuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Doğal.
Evet.
Normal. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi okuyabiliriz. Tekrar çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَى أَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّى يُبْصِرُونَ.
وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَى مَكَانَتِهِمْ فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ. وَمَن نُّعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنبَغِي لَهُ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ. Sadakallahul azim.
Cezakallahu hayran kesira.
Nefa'akumullahu nef'an mubina.